Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamileler için ve hamilelik sonrası, daha doğrusu bütün dönemde yapabileceğiniz diz ağrısı. Özellikle büyüklerinize de lütfen bu egzersizleri yaptırın. Çünkü diz ağrısını birçok kişi belli bir yaştan sonra yaşayabiliyor. Bunun önüne geçmek için bir egzersiz hazırladım. Umarım bunu düzenli yaparsınız. Özellikle diz ağrım oldu diye değil ama dizleri güçlendirmek için, daha doğrusu ağrı yaşamamak için üst bacak kaslarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Anlık ağrılar yaşadığınızda, bu videoyu yaptığınızda eminim rahatlayacaksınız. Bunun için sizden istediğim bir havlu olabilir, katlayarak kullanacağınız. Ya da ben şimdi yastık kullanacağım. İnce bir yastık bu şekilde. Şöyle boyutunu göstereyim. Böyle ince bir yastık katlanabilir. Hani rahat kullanabileceğimiz bir yastığa ihtiyacımız var. Ee, hemen yastıklarınızı alırsanız egzersize başlayalım. Ben de bu sırada şöyle karnıma topu koyuyorum. Evet. Burada önce bir parmak ucuna kalkıp inelim. Şöyle bacaklarımı, sırtımı dik tutuyorum. Sırtımda herhangi bir, e, bir, bir yere yaslamadan. Sandalyede oturuyorum. Koltukta da yapabilirsiniz ama koltuk biraz daha yumuşak olduğu için kalçanız içe geçebilir. O yüzden hani imkanınız varsa bir sandalye üzerinde. Daha önceki videolarda aslında ben bu e, egzersizi diz ağrısı için yapmıştım. Ama bunu biraz daha böyle değiştirerek ve yenileyerek e, siz hamilelerin de faydalanabileceği şekilde uyarlamak istedim. Şimdi son kez. Evet, yastığımızı alıyoruz ya da havlu olabilir. Dediğim gibi büyük boy havluyu böyle katlayabilirsiniz. Bu şekilde dizimin arasına koyuyorum. Buradan hatta şöyle göstereyim. Sıkıştırıyorum, bırakıyorum. Sıkıştırıyorum, bıraktım. Sık. İç bacak kaslarınızı hissedeceksiniz burada. Çok güçlü sıkmayın lütfen. Sadece dizi ve iç kısmı hissedecek kadar sık, bırak. Sık, bırak. Böyle bir on tekrar. altı, yedi, sekiz, dokuz ve onda sıkıyorum. Ayağımı şöyle yana doğru kaldırıp sağ ayağımı rahat bırakıyorum. Yana doğru kaldırıyorum. Yastığa bastırmaya devam ediyorum. Bırakıyorum. Kaldırdım. Dizimi bastırdım, bıraktım. Kaldırdım.
Kaldır, bırak. Son beş, böyle on tekrar dediğim gibi tüm e, hareketler için yeterli olacaktır. Ne büyüklerimizi yoralım, ne hamilelerimizi böyle karnımız çok büyük ileri safhalarda özellikle son ayımızda, son trimesterde zorlanıyor olabilirsiniz. Son kez. Evet, şöyle bir dinlendirelim. Her hareket arasında mutlaka bir dinlendirin. Peş peşe yapmamaya çalışın. Kasıklarımıza çok fazla baskı uygulamayalım. Şimdi tekrar sıkıyorum. Yine dik durdum. Eğer sırtınızda bir zorlanma, ya kambur durmayın kesinlikle. Sırtını, bu arada sıkmaya devam ediyorum ben yastığı. Zorlanma hissederseniz arkanızı yastıkla destekleyip şu şekilde dik durabilirsiniz. Ayaklarınız ama mutlaka yere bassın. O yüzden sandalyenin biraz daha uç kısmındayım ben. Sık, bırak. Sık, bırak. Son üç, iki, sıktım yastığı. Şimdi sol ayak. Açıyorum. Açabildiğim noktaya kadar. Dizinizi bastırın yastığa. Çok fazla bastıramıyoruz, evet. Ama böyle o basıyı hafiften hissedelim lütfen. Yana doğru aç. Çok iyi. Son iki. Son. Dinlenelim lütfen. Eğer bir tarafınızda daha fazla ağrı varsa orayı on iki on üç tekrar da yapabilirsiniz. İlla on yaptık hop bitti değil. Bir tarafta daha fazlaysa orayı mutlaka bir iki tane daha fazla yapabilirsiniz. Bu hareketten sonra dizlerinizin rahatladığını göreceksiniz. Şimdi isterseniz sırtımızı yaslayalım burada. Dediğim gibi ayaklarımızı kaldırmadan tabii ki. Dizimi yine bastırıyorum. Öne doğru uzatıyorum. Ayağımı flex yapıyorum. Yavaşça bırakıyorum. Çünkü burada sırtımızdan da destek almak isteyebiliriz. O yüzden sandalyeye yaslanın. Uzatın ayağınızı bana doğru. Yastığı hafif sıkmaya devam ediyorum. Uzattım. Ayaklarım ayrık değil bu arada. Dikkat edin lütfen. Ayaklarım eşit bir şekilde tam karşıya bakıyor. Uzat, bırak. Uzat, bırak. Uza, nefes al, ver. Al, ver.
Ayak tabanınızı bana göstererek böyle bir on beş tekrar. Bu tekrarları söylüyorum ki bazen konuşurken, anlatırken sayı eksik veya fazla olabilir. Siz sayıyor olabilirsiniz. O yüzden ama benimle beraber yaptığınız sürece ben aşağı yukarı onu dengeliyorum. Bazen sayarken bir şey anlattığımda zor olabiliyor. O yüzden bu konuda mazur görün. Ama söylediğim sayıyı mutlaka yapın. Yani fazlası olur ama eksiği olmasın. Çünkü o zaman daha iyi etkisini görüyoruz. Son. Evet, yine dinlenelim. Şöyle bacaklarımızı bir rahatla. Sürekli sıkışık kalmasın lütfen. Peş peşe yapayım demeyin. Hiç acelemiz yok. Tekrar yastığı sıkıştırdım. Ayak tabanımı karşıya doğru uzatıyorum. Yere bırakıyorum. Uzat, bırak. Uzat, nefes al, ver, bırak. Ver. Al. Üst bacak kasınızı sıkmayı unutmayın burada. Parmağınızla bastırın. Bir sertleşme hissedeceksiniz. beş, dört, üç, iki. Son kez. Sol bir tane de benden olsun. Evet. Sol bacak her zaman biraz daha zayıf oluyor çünkü. Evet, yine dinlenelim. Bu sefer sandalyenin uç kısmına geleceğim. Şöyle dizimin arkasına yastığı getiriyorum. Parmak ucundayım. Dizimin arkasında, elim dizimde olsun. Diğer elim de aynı şekilde, sırtım düz. Dizimi sıkarak kaldırıyorum bu şekilde. Ayak parmak ucunu yerden kesiyorum, bırakıyorum. Hafifçe yastığı bastırıyorum aslında. Sıkıyorum. Burada bir ağrı, gerginlik hissedebilirsiniz. Demek ki işe yarıyor. Çok zorlamayın ama kendinizi. Sık, bırak. Sık, bırak. Sık, bırak. Bu hareketleri ikişer kez yapabilirsiniz. İkişer set şeklinde. Ben çok uzatarak yapmak istemedim. Çünkü hem zamanımız kıymetli biliyorum. Hem çok fazla vaktimiz yok. Bu hareketleri uzun uzun değil ama her gün düzenli yapmaya çalışın ki diz ağrısı yaşamayın. E, diz ağrısı oluştuktan sonra biliyorsunuz hani çaresi biraz daha zor oluyor.
Sık, bırak. Sık, bırak. Son kez. Güzel. Şöyle bir uzatalım. Yastığı çıkardım. Şöyle flex point. Bacağınızı uzatın öne doğru. Dizinizin şimdiden rahatladığını hissedeceksiniz. Ben de uzun mesafeler koştuğum için bazen dizlerime çok yükleniyor oluyorum. Ee, bu hareketler gerçekten iyi geliyor. Son. Güzel. Şimdi diğeri. Dizimin arkasını sıkıştırdım. Çok hafif gelirse biraz daha kalınlaştırabilirsiniz ama çok böyle kalın olup da diz açısını çok fazla yükseltmeyin. Sıkıyorum, bırakıyorum. Sık, bırak. Sık, bırak. Nefes al, ver. Son iki. Son kez. Güzel. Uzatalım. Şöyle flex, point. Flex. Bacağınızı düz tutmaya dikkat edin. Hem burada diz çevresini hem güçlendiriyoruz, hem orada oluşabilecek ağrıların önüne geç-, geçiyoruz. Hem de oluşan ağrıyı rahatlatıyoruz aslında. Yaptıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Lütfen yorumlara yazın. Yaptım şöyle oldu hocam. Anneme yaptırdım böyle dedi hocam. Ee, annenize, babaannenize, anneannenize, dedelerinize yaptırabilirsiniz. Gerçekten çok işe yarıyor. Son. Güzel. Yastığı bıraktım şimdi. Şöyle tam tur çeviriyorum. Ayak parmak ucuna kalkıyorum, iniyorum. Nefes al, ver. Tam tersi yöne çevir.
Son kez. Evet. Bugünkü egzersizimiz bu kadar. Umarım iyisiniz, iyi hissediyorsunuz. Ee, şu an ben bile rahatladığını hissediyorum. Sabah koşudan geldim çünkü. Ee, kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Bu arada egzersiz sonrası da bu videoyu yapabilirsiniz. Çok ayakta çalıştığınız ya da işte yürüyüş yaptığınız zaman hemen bu videoyu açın. İnanın bacaklarınızı da çok rahatlatacak. Hem dinlendirecek hem de ağrı oluşmasını engelleyecek. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.